القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ şerefin Nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve meşâihina el-kâffe ve ilâ rufena ve khâssa ve ilâ ruhi şeyhina ve kıbleti kulûbina ve muallimina mâ lem na'lem el-hâc Mahmud Lufi Kuddise ruhu el-Fatiha. Salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah Gürcistani 14. yüzyılda yaşayan meşhur velilerden. Doğum ve vefat tarihleri bilinmemektedir. Gürcistan köylerinden birinde doğdu. Bir savaşta cihad ederken şehit düştü. Kabri Tuz şehrindedir. Şeyh Rükneddin Alaüddevle Semnani Hazretleri'nin talebesidir. Küçük yaştayken babasının vefat etmesi üzere yetim, kimsesiz ve garip kaldı. Annesi bir başkasıyla evlendi ve onu yanına aldı. Üvey babasının yanında çok mahzun günler geçirdi. Boynu bükük, kalbi kırık idi. Bir gün bir işi sebebiyle üvey babasından korkup köyden kaçtı. Nereye gideceğini ve ne yapacağını bilmiyordu. Yakalanmamak için yol kenarında büyük bir ağaca çıkıp ağacın dalları ve gür yaprakları arasına gizlendi. Çocuk da. Ağacın üzerinde çaresiz ve adeta imdat edecek bir şefkatle elin uzanmasını bekler gibi duruyordu. Kalbi kırık ve pek mahzun bir haldeydi. Tam bu sırada bir grup yolcu gelip onun gizlendiği ağacın altında dinlenmek üzere oturdular. Ağacın altında suları şırıl şırıl akan bir pınar vardı. Konaklayan yolcular pınardan su içip dinlenirken ağaç ve üzerindeki çocuğun suya aksettiğini gördüler. Çocuğun görüntüsü suya aksetti. Pınar çocuğu ayna gibi gösteriyordu. Yolcular bu manzarayı görünce çocuğu hemen aşağı indirip hayrette halini sordular. Derdini anlatınca ona çok acıdılar. Himaye etmeye karar verip yanlarına alarak yola çıktılar. Abdullah bu sırada güzel bir talih ve bahtiyarlık kapısının kendisine açılmış olduğunu bilmiyordu. Mahzunluğu ve kırık kalbiyle büyük bir nimete kavuşmaya gidiyordu. Yol Semnan tarafına uzandı.
Kendisini himayelerine alan yolcular zamanın meşhur evliyası Rükneddin Alaüddevle Hazretlerinin ziyaretine ve sohbetine gidiyorlardı. Alıyorlar, götürüyorlar. Nereye götürüyorlar? Şeyh Efendi'ye götürüyorlar. Subhanallah. Bu zatın huzuruna varıp sohbetinde bulundular. Aralarında bulunan küçük çocuğun garip ve mahzun hali o zatın dikkatini çekmişti. Ona bakıp kerametiyle ileride büyük bir veli olacağını keşfetti. Gelen misafirler sohbet bitince müsaade edip ayrıldılar. Getirdikleri çocuğu da götürdüler. Onlar yola çıkınca Rükneddin Alaüddevle Hazretleri peşlerinden bir kişi gönderip çocuğu kendisine bırakmalarını istedi. Yolcular önce razı olmadılar, bırakmamak için çok uğraştılar, sonunda bırakmak mecburiyetinde kaldılar. Mahzun yavru henüz fark edemediği bir saadet sarayının kapısından girmiş, bir taze fidan gibi yetişeceği en müsait toprağa dikilmişti. Artık günleri Rükneddin Alaüddevle Hazretleri'nin derslerinde ve sohbetlerinde geçiyordu. Allah Allah. Arkadaşlar dikkat edin bak Mevla bize neler ikram etmiş ya. <laughs> Acayip bir şey ya. Şey şimdi diyelim ki bir işte menakıb kitabı okuyoruz. Orada okuyoruz, diyoruz ki işte çocuğun bir tanesi ondan sonra efendim böyle annesi babası vefat etmiş, yalnızmış, işte yetimhanedeymiş. Sonra bir aile çocuğu ne yapmış? Evlat edinmiş. Çocuk o evlat edindiği evde çocuğa böyle yumuşak bir tane yatak yapmışlar. Çocuk her gece mışıl mışıl ne yapıyormuş? Uyuyormuş yatağında. Bir de ondan sonra odasında klima varmış. Yazın ne oluyormuş odası? Söyleyin. Serin oluyormuş. Kışın ne oluyormuş? Sıcacık oluyormuş. Ondan sonra sabah, öğlen, akşam güzel güzel yemekler yapıp çocuğun önüne koyuyorlarmış. Sonra çocuğun oyun oynayacağı yerler varmış. Sonra çocuğun böyle arada sırada çikolataları falan oluyormuş böyle. Çikolatalı bisküvisi oluyormuş, meyve suları oluyormuş. Çocuk çok mutlu, mesut, bahtiyar yaşıyor. Böyle mışıl mışıl dinlersin değil mi? E oğlum senin hayatın bu işte zaten. Senin hayatın bu, fark etsene. Kendi hayatına nankörlük eden adam. Fark etsene. Başkası için binbir gece masalları gibi olan anlatılan şey senin hayatın bu işte. Sen böyle yaşıyorsun, baksana, fark etsene, bir dön baksana. Allah sana ne ikram etmiş. Başkası için masal olan hayat, senin hayatın. Allah sana ikram etmiş bak. Şimdi ne olmuş bak, mazlum yavru henüz fark etmediği bir saadet sarayının kapısından girmiş.
Bir yere gelmiş böyle, bir dergaha gelmiş, bir medreseye gelmiş. Medresede mescit varmış, ders okunan yer varmış, yemekhane varmış, oyun oynanan yer varmış. Çocuklar orada yatma zamanı yatıyorlarmış, oyun oynama zamanı oyun oynuyorlarmış, yemek yeme zamanı yemek yiyorlarmış, ders yapma zamanı ders yapıyorlarmış. Ondan sonra namaz kılma zamanı namaz kılıyorlarmış. Hocaları varmış, bir hocası çıkıyormuş öğlen sohbet ediyormuş, bir hocası çıkıyormuş ikindi sohbet ediyormuş, bir hocası çıkıyormuş yatsı sohbet ediyormuş. Öbür hocası sonra Kur'an-ı Kerim okuma dersi veriyormuş, öbür hocası ilmihal dersi veriyormuş. O ilmihal bittikten sonra, Kur'an-ı Kerim bittikten sonra ona hafızlık yaptıran hocalar varmış orada. Ne kadar masum değil mi? Ne kadar güzel değil mi falan. Aa, ne kadar mesut bahtiyar yaşamış çocuk. Aa, acayip. Ya. Anladınız mı? Ya. Ama Fransız olursa insan, mevzunun iki tane kürek kum atmakla alakası yok. Mevzunun onu niye yaptığınla alakası var. İki kürek kum atmayı kendine şeref de bilebilirsin. İki kürek kum atmayı kendine eziyet de, hakaret de bilebilirsin. Mevzunun kürekle, kumla alakası yok. Mahzun yavru henüz fark edemediği bir saadet sarayının kapısından girmiş, bir taze fidan gibi yetişeceği en müsait toprağa dikilmişti. Artık günleri Rükneddin Alaüddevle Hazretlerinin derslerinde ve sohbetlerinde geçiyordu. Günden güne pişiyor, olgunlaşıyordu. Zamanla büyüdü, serpildi, ilim öğrendi. İmanı vicdanileşip kalbine iyice yerleşti. İmanın hakikatine kavuştu. İbadetleri seve seve ve büyük bir şevk ile yapmaya başladı. Nefsi iyice ıslah olup tasavvuf yolunda yükseldi. Kemale erdi. Onun bu haline çok memnun olan hocası kendisine icazet verip insanlara rehberlik etmesi için onu Tus'a gönderdi. Tus şehrinde insanlar onun kalplere şifa olan sohbetlerine koştular. Onlara Allah-u Teala'nın emirlerini ve yasaklarını anlatıp İslamiyet'e uymalarını sağladı. Saadete kavuşmalarına vesile oldu. Ömrünün son günlerinde zamanın sultanı bir savaşa çıktı. Sultan onun himmetinden ve bereketinden istifade etmeyi düşünerek savaşa katılmasını istedi. Bak öyle bir adam oluyorsun ki sultanlar senin bereketinden istifade etmeye çalışıyor. Öyle bir adam oluyorsun ki sultanlar aman sen bizim yanımızda dur, senden bize bereket geçsin diyorlar yani. Sultan onun himmetinden ve bereketinden istifade etmeyi düşünerek savaşa katılmasını çok istedi. O da sultanın teklifini kabul edip katıldı. Bu savaşta cihad ederken şehit düştü. Allah'ım sonlarımızı hayır eylesin. Bu zatların yolunda bizleri sabit eylesin. Amin. El Fatiha.